Acil olarak önlem alınması lazım. Artık bıçak kemiğe dayandı sözü burada yeterli kalmıyor bence. Bıçak kemiği de geçti artık.
Edirne Damızlık Sığır Yetiştiricileri Birliği Başkanı Oğuz Akkuzu, çiğ süt fiyatlarında beklenen artışın olmamasının üreticileri zor durumda bıraktığını belirtti. Üreticilerin aylardır Ulusal Süt Konseyi toplantısından zam kararı çıkmasını beklediğini kaydeden Akkuzu, yem maliyetlerindeki artışın durdurulamadığını, bu şartlarda üreticinin ayakta kalmasının mümkün olamayacağını söyledi.
Geçtiğimiz günlerde Ulusal Süt Konseyi ile devlet yetkilileri toplantı yapıldı. Bununla ilgili sütte herhangi bir zam artışı ortaya çıkmadı. Bunu üzülerek belirtiyorum. Çünkü çok büyük bir beklenti vardı hayvan sektöründe olanlarla ilgili. Fiyat artışı olmaması, yem maliyetlerinin, girdi maliyetlerinin çok yüksek oranlarda artması maalesef ki üreticiyi çok zor durumda bıraktı. Köylerde genç nüfusun kalmadığından şikayet ediyoruz ama bu şartlarda bu girdi maliyetleriyle e, süte verilmeyen zamlarla bu üretici nasıl mücadele edecek, çoluğunu çocuğunu nasıl köyde bırakacak? Bununla ilgili acil olarak önlem alınması lazım. Artık bıçak kemiğe dayandı sözü burada yeterli kalmıyor bence. Bıçak kemiği de geçti artık. Bununla ilgili acil önlem alınması gerektiğini düşünüyorum.
Birlik Başkanı Akkuzu, çiğ sütün litresinin en az üç lira olması gerektiğini söyledi.
Şu anda süt iki otuz, müstahsilin eline geçen iki yirmi litre başına fiyat. Sütün bu maliyetlerle en az üç lira olması lazım. Hatta üç liranın da üzerinde olması lazım ki insanlar e, heyecanlanabilsin bu rakamlar karşısında. Hayvancılığa, işine, gerçek işine sarılabilsin diye düşünüyorum.
Bir de yılda bir veriliyor bu zam. Böyle bir karar var. Sizce bu doğru mu?
Şimdi bu doğru değil. Daha önceki yıllarda altı ayda bir güncellemeler oluyordu fiyat artışları ile ilgili. E, girdi maliyetlerinin artışına göre o oranlarda zam yapılıyordu işte. Şimdi yıldan yıl olduğu zaman yıl içerisinde çok büyük artışlar oluyor. Üretici de bu fiyatların altında eziliyor maalesef. Bunun e, Avrupa'da, dünyada e, kabul edilebilir rakamı bir kilogram, bir litre süt ile bir buçuk kilogram yem maliyeti. Bunu sabitleyebilirsek, e, bu oranlarda artış sağlayabilirsek üretici mağdur olmaz diye düşünüyorum.